Ben açıkçası transferler kağıt üstünde çok kuvvetli ama hemen oyuna yansıyacağını düşünmüyorum. Ve o yarışmacıları almak için mavi takım üyeleri kapış kapış götürmeye çalışacaklar. Yani yeni gelene bayılırlar biliyorsunuz. Çünkü hazır değil abi yarışmacı. Ne olursa olsun istediği kadar antrenman yapmış olsun.
Nefise'yi istediler aslında.
Şimdi orada bir buçuk aydır duran Ogeday var, Yasin var, Poyraz var, Furkan var, Hakan var, Yaman var. Yani
Yaman'dan, Yaman daha iyi olabilir biliyor musun ilk başlarda? Yani, yani bilmiyorum şu an ne yaşayacağımızı ama.
aynen öyle. O yüzden o yüzden bakın şimdi mesela yarışmacılar ilk gelsinler, onları seçmek için nasıl birbirlerinin üstüne çıkacak mavi takım yarışmacıları? Puan almak isteyecekler çünkü. Neden? Ben Linlicem'i yendim, ben Atakan'ı yendim, ben Sema'yı yendim diyebilmek için.
E Seda burada diyor ya işte Nagihan'ı hazır kaçmadan. Çünkü niye morali bozuk? Çünkü niye işte bir dışarıdaydı. Belki bir gün oralara parkurlara uğramadı. Tam zaman diyor. Nagihan'ı yenmek için tam zaman diyor aslında. Kötü değil. Eleştirmiyorum ben. Seda'nın yaptığını doğru buluyorum. Hem cesaretli bir hareket hem de kaçmadan Nagihan'ı oynatalım istiyor. Çünkü yeneceksen ben yenerim onu zaten diyor. Daha da düşürelim. Belki takımın belini kıralım istiyor. Yanlış hareket değil bu arada.
Görmek istediğimiz hareketler bunlar zaten. Sezon başından beri yaptığımız eleştiri bunun üzerineydi.
Bence de. Ben, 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 ben çok memnunum mesela Seda'nın Nagihan'ı seçip. Yenmiş yenmemiş önemli değil. Ben tebrik ediyorum Seda'yı.
Aynen.
Sana şeyi soracağım burada. Sema'yı sen kırmızı mı diyorsun, mavi mi diyorsun?
Ben kırmızı diyorum. Ben bir de şimdi Hanzade'ye de katılıyorum. Yani ee, bir kere Sema'nın bence çağrılma nedeni zaten kırmızı. Çünkü Nagihan'ın durumu belli değil. Ve Nagihan'a bir mesaj gitmesi gerekiyor. Ve bu durumda da ben aslında bak Nagihan hani bir daha yaparsan zaten alternatifin var bu takımda da. Senin onu ispatlamak için geldiğini düşünüyorum. Bu birinci düşüncem. İkinci düşüncem de ee, iki kardeşin aynı takımda olmasında risk olduğunu düşünüyorum. Yani S M S'siz bir Survivor. Kim belirliyor adayları? İçerideki şeyler belirliyor. Yarışmacılar belirliyor. E şimdi Sema ile Seda'nın farklı oy kullanma ihtimali veya yarın öbür gün birbirlerini yazma ihtimali var mı? Yok. Yani ben bu durumda da böyle bir şeyin, hani bunun konuşulabilecek bir şey olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu, bu yarışmacılar çok ileri gitmiş seviyedeler. Artık yani onlar bile bunu kendi aralarında düşünmezler ama yine de buna gerek yok diyorum. Yani ben Sema ile Seda'nın evet ailesi çok üzülüyordur. Buna da katılıyorum. Yani hiçbir gece sevinemeyen bir anne düşünün. Yani düşünsenize yani hiçbir gece sevinemeyen e, bir baba düşünün, bir abla düşünün, bir kardeş düşünün. E, Sema yendiyse Seda aç kaldı. Seda yendiyse yani garip bir durum yani. Orası için eyvallah. Oradaki söylemler çok doğru ama ikisinin de aynı takımda olması da ada şartları için yani yarın öbür gün üç kişi kaldılar. Adayı sayıyorum sana. Bir aday olacak. Sema, Seda, Ogeday. Attım şimdi. Gelecekten bahsediyorum. Kimi yazacaksın? Yani Ogeday der ki boşuna şeye çıkmayın, potaya çıkmayalım filan der yani. Ha belki bu arada birbirlerine de yazabilirler. Bilemem ama yani beklenti o yönde olmaz. Yani iki kardeşin o yüzden aynı takımda olmaması gerektiğini düşünüyorum.
Murat abicim oyunla ilgili söylemek istediğiniz bir şeyler var mı? Çünkü Nagihan üçte üç yapıyor, Yunus Emre ikide iki yapıyor. Ne diyorsunuz bunlara?
Kırmızı takımı yürekten tebrik ediyorum.
Ben de az değilsin.
İnanılmaz bir performans ortaya koydular. Ödül oyununu kazandılar.
Darısı diğer oyunların başına diyorum. Bir de bir şey diyeceğim ben şimdi.
O zaman bak güzel bir soru daha sorayım sana. Çok kritik bir nokta.
Poyraz'ın üçte üç yapmasını mı soracaksın yoksa?
Hayır hayır. Yok yok. Poyraz üçte üç yapmış.
Yok yok diyor, yok yok.
Poyraz üçte hayır. Özür dilerim. Poyraz üçte üç yapmış.
Murat abi bak bunları kaçırmaman lazım.
Poyraz Mustafa Kemal Kurt'u yenerek başlıyor.
Evet Murat abi senden de böyle şeyler bir asistler bekliyor Furkan.
Kim, kim yapmış? Ne, ne dedi ben anlamadım. Poyraz?
Sana sordu ya Nagihan'la Yunus Emre ikide iki, üçte üç
Poyraz üçte üç yapmış.
He.
Poyraz, Poyraz'ın üçte üç yapmasını tebrik ediyorum.
yapmış diye.
Bu arada e, mesela kırmızı takım yarışmacıları geldiğinde ben Poyraz'la Ogeday'a dikkat ettim.
Öyle gidebilirim.
Poyraz çok mutlu oldu. Ogeday o kadar mutlu olmadı.
Ogeday yıkıldı biliyor musun?
Evet.
Bence en mutsuz olan
Poyraz çok mutlu oldu. O yüzden Poyraz'ı bir kere daha takdir ediyorum. İşin eğlencesinde o adamlarla mücadele etmenin keyfini yaşamak evet.
Ogeday çok bozuldu. Aynen öyle.
istiyorum diyor. Ogeday baktım bozuldu.
Ogeday ciddi bozuldu.
Bozuldu yani yarışmacı gelmesine bozuldu.
Bayağı düştü suratı.
Kırmızılar demek ki kırmızıları çok zayıf mı görüyorlarmış? Üçünü de kırmızıya verdiler bu kadar güçlü yarışmacıları. Ben de onu anlamadım.
Abi güçlü derken şimdi isim olarak bak bu yarışmacılara
Kırmızılar demek ki artık yani sürklese olunca
Sayı dengesi de galiba bu.
bak bu yarışmacılara kağıt üstünde biz güçlü diyoruz şu an.
sürklese olur.
Sahaya çıkmadan bir şey konuşmak çok erken şu an.
Ya zaten burada bu güçlü güçsüz tartışması yani artık yeter ya. Çünkü niye? Çıkacaklar biri biri yenecek, biri biri yenecek. Yani bunu tartışmanın alemini ben çözemiyorum abi. Oyunlarda göreceğiz abi yani. Güçlü o mu güçlü, bu mu güçsüz? Onu artık bir nokta koyalım. Bak üç tane de güçlü yarışmacı geldi kırmızılara. Hala neyi tartışıyorsunuz onu anlamadım. Bakacağız <coughs> kırmızı mı daha iyi, mavi mi daha iyi?
Çok güzel soru soruyorum Murat abi.
Sor abi.
Ersin Mustafa Kemal, Yunus Emre Yaman, Sercan Bozok eşleşmeler.
Evet. Ha şeye geldik.
Ya.
Ha, o, onu, onu niye gelmedik şimdiye kadar?
Ama vurkaç vurkaç yapalım, vurkaç yapalım. Ersin Mustafa Kemal, Yunus Emre Yaman, Sercan Bozok.
Bir dakika abi. Bu...
Şimdi Sercan Bozok'un kaybedeniyle Ersin Mustafa Kemal, Yunus Emre Yaman'ın
He.
Dört.
kaybedenlerinin kaybeden yani kaybedeni
Sercan Bozok.
Oradan en son kaybeden.
eşleşecek.
Sercan'la Bozok mu oynuyor?
Sercan'la Bozok
Tamam. Sercan'la Bozok tartışmaya gerek yok.
Bozok.
Bozok kaybeder abi.
O zaman
Ama seçim hakkı Bozok'ta.
seçim hakkı Bozok'ta diyorsun.
Ya Bozok sabaha kadar isterse Türkiye'yi seçsin yine Sercan'ı yenemez abi. Siz de seçim hakkında ne alakası var?
Evet. Tamam,
Ne
İsterse
evet.
alakası var?
Türkiye'deki bütün halkaları seçsin.
Ersin Mustafa. O zaman çok e, kafa kafaya giden bir mücadele söyleyeyim. Ersin Mustafa Kemal.
<laughs> Orada da Ersin gider.
Ya Ersin Mustafa Kemal eşleşti abi. İnanılmaz bir eşleşme değil mi abi?
Evet.
Yani Survivor'ın dozeriyle hani Survivor'ın hani komedyeni eşleşti abi gerçekten.
Ama sürprizlere e, gebe bir isim Ersin.
Şimdi abi bir dakika şimdi bak.
Aslında seçim hakkı olsa
Ersin
Sercan Bozok oynuyorlar. İlk onlar mı oynuyor abi?
Evet. Hayır.
Fark, fark etmez.
Sercan Bozok'ta Bozok kaybettiyse Bozok final son çıkacak.
Tamam.
En sona kalıyor abi.
He, Bozok
Onlar
En sona
tamam.
da kaybeden en sona kalıyor.
Demek ki sonda Boz
Diğer dörtlüden gelene oynuyor.
final gibi.
sonda Bozok var.
Bozok var evet.
Evet.
Yunus, Ersin Mustafa Kemal ne olur?
Bana göre. Kim?
Ersin.
İşte Mustafa Kemal kazanır.
Ersin orada şey, Yunus Emre Yaman.
Evet. Yunus Emre Yaman'da ee, Yaman.
Yaman kazanır mı diyorsunuz?
Evet.
Yunus, o zaman Ersin Yunus Emre oluyor son mücadele.
Ersin.
Ersin Yunus Emre. Ersin de Yunus Emre oynayacak.
Ersin. He, Ersin e, o zaman şey gider. Ersin gider.
Ersin gider, sonda Ersin Bozok kalıyor o zaman.
Kaç tane oyun oynuyorlar abi ya?
<laughs>
Bütün Survivor boyunca bunları mı seyredeceğiz biz abi? Yeter gitsin bir tanesi abi. Bunları mı... Ben bütün Survivor bunları mı izleyeceğim ya?
Ersin.
Kaç tane oyun oynuyorlar abi?
Abi Ersin Bozok, çabuk birini söyler misin?
Abi şey gider, Ersin gider. Ha Ersin Bozok. Sona, sona kim kaldı abi?
Son maç Ersin Bozok kim?
Ersin Bozok abi son maç. Senin dediğine göre Ersin Bozok abi.
Son maç Ersin Bozok mu? Ersin gider.
Ersin Survivor'a veda eder diyorsunuz.
Herhalde Ersin gider ne demek abi?
Tamam, çok hızlı olarak Hanzade Hanım.
Mustafa Kemal Ersin'den e, Mustafa Kemal alır.
Evet.
Oyunu kazanır. Yunus Emre Yaman'dan Yunus Emre oyunu alır diyorum ben.
Evet.
Ersin ve Yaman arasından kim kazanır e, bilemiyorum. Yani oradan biri çıkar ama Yaman büyük ihtimalle yani kazanan olur. Ama bu yine de benim için biraz daha soru işaretli kısım. Sercan Bozok'la Sercan kazanır. Yani benim için final Bozok ve Ersin ya da Yaman arasında, kuvvetle muhtemel Ersin arasında geçecek. Tahminim.
E sonunu söyle o zaman.
Bozok Ersin tahminimde e, ya bilmiyorum, Ersin beni çok şaşırtan bir yarışmacı. Mesela gerçi tamam Mustafa Kemal biraz uç örnek ama seçim hakkı onda olsaydı hani sürprizler yaratabilirdi. Yani Ersin beni şaşırtıyor. Bilemiyorum. Ersin gider büyük ihtimalle değil ama hiç şaşırmam mesela böyle bir sürpriz yapıp kalsa.
Buyurun.
Ya bu denklemde ben en şanssız kişinin Bozok olduğunu düşünüyorum.
Aha.
Çünkü sakatlıktan dönüyor.
Evet o da.
Şöyle bir şey de olabilir. Yani oyunları izleyeceğiz ama bir yerden sonra Bozok'un Allah korusun öyle bir şey inşallah olmaz. Hani sakatlığı nüksederse otomatikman da bir eleme olmuş olabilir. Böyle bir durum da var. Olmazsa da şimdi zaten Sercan Bozok da eğer Bozok kaybederse direkt şeye kalıyor ya, diğer dörtlünün kaybedeni oynuyor ya. Orada Bozok'un çık- Bozok'un çıkması çok kolay olmaz.
Sen de ne karamsar senaryolar
Reklama gitmem
Ay, evet
yazdın.
gerekiyor.
ama tamam ama Bozok diyorum ben.
Reklama gitmem gerekiyor.
İkisi bir sakatlık anında.
Ben de ben de ben de Bozok elenir diyorum.
Sakatlanma.
Ee, sakatlığından mütevellit. Çünkü bir haftadır parkura bile çıkamıyor. Bozok bu hafta Survivor All Star'a veda eder diyorum. Kısa bir reklam arasına gidiyoruz. Evet efendim. Selam faslına geçmiş bulunuyoruz Murat abicim. Buyursunlar.
Bizi izleyen herkese sevgiler, saygılar efendim.
Ben selamımı dün gece benimle çok ilgilendiği için sevgili Anıl Türkel'e gönderiyorum.
Buyurun İhsan.
Ee, sağ olsun bandajlar, buzlar falan benimle ilgilendi ve benimle yine ilgilendi. Sağ olsun Engin hocamıza buradan çok selamlar, sevgiler. Hocam elinize sağlık.
Evet Hanzade Hanım.
Sevgili Demet Akalın bizleri seyrediyormuş.
Ha, evet.
Ona masa olarak sevgilerimizi,
Oo!
Evet.
saygılarımızı gönderelim.
Demet Akalın'a sevgiler.
Bir selamım daha var. Ee, selam, evet.
Okan, Okan Bey'e de buradan.
Evet. Okan kardeşim.
Okan Bey'e de buradan.
Her gün beraber mesaideyiz.
Kocaman.
Bir selamım da İzmir'e sevgili Feride ve İhsan Saraçoğlu çiftine sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum.
Efendim Leyla Avcıbaşı hanımefendiye buradan kocaman selam olsun. Sıkı bir takipçimiz, biz, biz de ona buradan kocaman selamlarımızı gönderelim. Survivor Ekstra'nın bugün, bugünlük sonuna geldik. Yarın on dört sıfır sıfırda sizlerin huzurunda olacağız. Hala bu gecelik sonuna geldik diyorum ya. Hala yani. Gece zannediyorum şu anda. Yarın on dört sıfır sıfırda sizlerin huzurunda olacağız. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.
Hoşçakalın.